Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. on madde serisine devam ediyoruz. Her gün video atmaya devam hocam. Aralıksız gidiyoruz, bomba gibi gidiyoruz. Neredeyiz hocam? Tanzimat sanatçılarındayız. E sonraki gün artık yavaş yavaş Servet-i Fünun'dayız. Fecaat'teyiz, Milli Edebiyat'tayız. Bitiriyoruz arkadaşlar, rahat olun ama şu Tanzimat sanatçılarını bitirelim. Sonraki gün on madde serisi biraz dursun da güzel bir soru çözümü yapalım ya. Şöyle genel, içerisinde her şeyin hemen hemen olduğu, değil mi? Güzel bir tekrar testi olsun, harika bir tekrar testi olsun. Haydi bakalım. E o zaman vakit kaybı yok. Hemen başlıyoruz. on maddede Tanzimat sanatçıları. Evet, geldik ilk maddemize arkadaşlar. İlk maddemiz bizi Şinasi ile tanıştıracak, bize Şinasi'yi hatırlatacak, akıl ve medeniyet kavramlarını ilk kez işleyen isim arkadaşlar. Cepte lütfen kalsın. Dilde sadeleşme konusunda öncü ve Durub Emsal Osmaniye ile bambaşka bir derleme türünde eser veriyor. Roman yazsa belki öykü yazsa anlarız da yazmamış bu arada roman ve öykü. Onu anlarız. Şiir yazsın, tiyatro anlarız. Ama bir derleme oluşturmak, atasözü derlemesi olması bambaşka bir şey. İbrahim Şinasi gerçekten arkadaşlar döneminde daha önce hiç yapılmamış orijinal adımları atıyor, atılmamış adımlar. Aman dikkat, akıl medeniyet, dilde sadeleşme ve derleme derleme. Aman dikkat, bambaşka bir şey. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. E o zaman şimdi Şinasi dendiği zaman ben başka neye hakim olmalıyım? Aslında bu bilgiler bizi baya baya soruları çözdürecek bize. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama olası bir yazar eser noktasında da tabii ki tercüme-i manzumesi var değil mi? Şiir çevirileri var, cepte kalmalı. E bunun dışında Müntehabat-ı Eşar adlı eseri var değil mi? Seçme şiirlerinin olduğu. Şair evlenmesiyle biliyoruz, tasvir efkarla biliyoruz, tercüman ahvalle biliyoruz ve tabii ki Durub Emsal Osmaniye ile biliyoruz. Şinasi roman ve öykü yazmamış, bu noktada büyük önem taşıyor. Aman dikkat arkadaşlar. E haydi devam edelim bakalım ikinci isim kim olacak? Evet, geldik ikinci isme arkadaşlar. Vatan şairi olarak tanıyoruz Namık Kemal'i ama bence en önemli özelliklerinden birisi şu arkadaşlar. Tiyatro için faydalı bir eğlence sözü. Lütfen bu cepte kalsın. Artık ben bu sene soruların bu tarz geleceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Lütfen cebinizde kalsın. Yani bir sözle sorma ya da bir düşünceyle, bir görüşle başlayıp yavaş yavaş hatırlatma. Yani biraz sağlam bir giriş olabilir sorularda. Biz yine yazar eserle yapacağız. İçiniz rahat olsun. Yine yazardan, eserden vesaireden bulacaksınız. Yine kilit bilgilerden bulacaksınız. Kasmayın. Ama yine de metne baktığınızda, paragrafa baktığınızda biraz sizi böyle zorlayacak bir giriş. Mesela faydalı bir eğlence olarak düşünür tiyatroyu falan deyince olan kim acaba düşüncesi olabilir. Bir kişinin görüşüyle girmek gerçekten tehlikelidir ama yine tekrar ediyorum, bize verilen paragrafın son bir iki cümlesindeki eserle bulacağız yazarımızı, sanatçımızı. O anlamda içiniz rahat olsun ama yine de lütfen tekrar tekrar söylüyorum. Söz odaklı gidin, görüş odaklı gidin. Ben zaten onlara sık sık vurgu yapıyorum, onları unutmayın. Yani faydalı bir eğlence olarak görmesi tiyatroyu Namık Kemal'i gerçekten bambaşka bir yere getiriyor. Çünkü Namık Kemal'in tiyatrolarını bilmeniz yeterli. Yani intibahı değil mi bilmenize gerek yok. Cezmi'yi bilmenize gerek yok. Bunlar roman zaten. İntibah ilk edebi roman, Cezmi ilk tarihi roman. Bunu herkes biliyor. Sizin Vatan yahut Silistre'yi duymuş olmanız lazım. Celaleddin Harzemşah'ı duymanız lazım. Akif Bey'i, zavallı çocuğu, Karabela'yı duymanız lazım. Yani bir anlamda Namık Kemal demek tiyatro demek. Tiyatro eserlerini bilirseniz Namık Kemal'i biliyorsunuz demektir. Yoksa Kanije Muhasarası, Silistre Muhasarası, Evrak-ı Perişan, aman Allah'ım Osmanlı tarihi falan, bunlara çok ihtiyacınız yok. Magos hatıraları bir nebze cepte kalmalı ama Namık Kemal demek tiyatro demek. Namık Kemal demek romantizm demek. Lütfen cepte kalsın. Çok önemli vurgular bunlar. Bunları cebe koyduğunuz müddetçe soru kaçırmayacaksınız. Çok güzel gidiyoruz. Nokta atış gidiyoruz. Hiç lafı uzatmaya gerek yok. Namık Kemal'i elli maddeyle anlatmanın size hiçbir faydası yok artık. Şu dakika itibariyle bol bol nokta atış lazım. Bu da onların piri şüphesiz ki. Haydi gelsin üçüncü ismimiz. E devam ediyoruz. Üçüncü ismimiz inanılmaz. Şiir ve inşaata halk şiirini, Harabat'ın ön sözünde ise divan şiirini savunacak. Yani ne yapıyorsun ya Ziya Paşa diyeceksin değil mi kendi kendine? Ne oluyor diyeceksin. Bir tarafta halk edebiyatı şöyle olmalı, bir tarafta divan edebiyatı böyle olmalı. Yani iki tarafı da savunuyor. E yani hocam ya ben burada bir ikilemde olduğunu anlıyorum değil mi? Ziya Paşa'nın çok önemli isimlerden bir tanesi. Eleştirmendir kendisi. Zafername ile tanınır, bilinir fazlaca. Ali Paşa'yı, Sadrazam Ali Paşa'yı yerden yere vurmasıyla bilinir. Yani bir ikilem sanatçısı aslında. Arada kalıyor. Bir tarafta halk şiirini ayyuka çıkarıyor, göklere çıkarıyor. Bir tarafta yerin dibine sokuyor falan. Doğal olarak bir git gel yaşıyor orada, ikilem yaşıyor. Ama önemli olan o değil. Eleştiri demek Ziya Paşa demek, aman dikkat. Terkibi bent demek Ziya Paşa demek. Bunları cebe koyduğunuz müddetçe Ziya Paşa yapacaksınız. E, Emile'si var, Tartüfe'si var değil mi? Aman dikkat, Rüyası var, mülakat türünde çok çok önemli bir eser. E, Ziya Paşa'yı Ziya Paşa yapan eserler bunlar arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Yine de şiir ve inşa harabat ikilemi zıtlığı sorulacaktır. Devam ediyoruz. Ya Hacı Evvel'i tanıyoruz tabii ki. Hacı Evvel yazı makinesi değil mi? Geçimini kalemiyle sağladığı için fazlaca eser vermiş, bu ismi biliyoruz. Batılı anlamda ilk yerli hikayeleri olan Letaif-i Rivayatı da yazan sanatçımız Ahmet Mithat Efendi şüphesiz ki. Ahmet Mithat'ı siz zaten Felatun ve Rakım Efendi'yle biliyorsunuz abi. Ben onu burada söylersem size bir şey katmış olmaz ki. Onu biliyorsunuz zaten. Müşahedat mesela fena sayılmaz. Jön Türkler değil mi? Dürdane Hanım. Paris'te bir Türk henüz on yedi yaşında ya. Bismillahirrahmanirrahim hocam. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, bir sürü bir sürü. Ahmet Mithat Efendi onlarca hikaye roman yazacak arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Çok önemli isimlerden bir tanesi. Ahmet Mithat ya çok yazdığı için de ister istemez kusurlar oluyor eserlerinde. Çok normal arkadaşlar. Ama daha da önemlisi Ahmet Mithat Ahmet yapan, Ahmet Mithat yapan, Ahmet yapan, Ahmet ne yapıyorsun yapan, Ahmet Mithat yapan Şinasi ile dilde sadeleşme noktasında öncü olmaları. Ahmet Mithat'ı daha çok öyle hatırlayacağız. Tanzimat birin en önemli iki üç isminden bir tanesi arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Hadi devam edelim. E devam edelim. Haydi beş gelsin. Türk dili alanında yaptığı çalışmalarla bilinir olup ilk yerli romanımızın da yazarı. Taşık Tarafı'nın yazarı biliyorsunuz. Şemsettin Sami. Şimdi Şemsettin Sami'yi Taşuk-u Talat-ı Fıtnat'ta soramazlar. İnşallah sorarlar yaparsınız, o ayrı bir şey ama. Sormazlar, soramazlar. O kadar değil. Yani ilk yerli roman o kadar yer etti ki, o kadar biliniyor ki artık bir zahmet onu sormasın. Şemsettin Sami ile ilgili Orhun Abideleri üzerine, Kutadgu Bilig üzerine çalışmalar yaptığı noktası önem taşıyor. Dilci olması çok büyük önem taşıyor. Sefiller var, Robinson Crusoe var, çevirileri var. Çok önemli. Dil çalışması. Sonuçta çeviri de bir dil çalışması. İlla bir yazıtın üzerinde çalışıyor olması gerekmez. Çeviri yapması da yine onun dilci olduğunu gösterir. Doğal olarak Şemsettin Sami ile ilgili tüm soruların kapısı aslında dile açılıyor, dilciliğe açılıyor. Cebinizde kalsın, olur mu? Çok önemli. Hadi devam edelim. Altıncı isme bakalım. Neredeyiz hocam? Altıncı maddedeyiz. Molière'in diyor hemen hemen bütün komedilerini çevirmiş bir isim var. Türkçülük akımının öncüsü. Dönemin tiyatrosu dendiğinde akla gelmesi gereken İkinci isim diyelim hadi. Namık Kemal bir numara. İkinci isim Ahmet Vefik Paşa. Çok önemli. Ahmet Vefik Paşa demek her şeyden öte Molière demek. Cepte kalsın lütfen. Geldi, gelecek. Evet, geldik yedinci maddemize, yedinci büyük isme. Kulak için kafiye anlayışını savunuyor. Bu arada kulak için kafiye anlayış demek yeni bir kafiye anlayışı demek. Yani yeni anlayış bu arkadaşlar. O dönem için en azından. Göz için kafiye eski edebiyat savunucusunun yapacağı bir şey. Kulak için kafiye diyorsa yeni edebiyatı savunuyordur bu adam. Tamam, cebinizde kalsın. Ve Servet-i Fünun'un kurulmasını sağlayacak. E, Tevfikiyeti derginin başına getirince e, Servet-i Fünun'un edebiyatı bir anlamda başlayacak değil mi? Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsediyoruz. Edebiyat öğretmenimizden bahsediyoruz. Talim Edebiyat'ın yazarından bahsediyoruz. Değil mi? Aman dikkat. Muhsin Bey ve Şemsan'ın yazarından bahsediyoruz. İki ayrı önemli eser. E, Araba Sevdası'nın yazarından bahsediyoruz. Şiirlerinde romantik, romanlarında realist, tiyatrolarında klasik olan bir isimden bahsediyoruz. Recaizade Mahmut Ekrem çok büyük bir isim. Hem Tanzimat ikinin lideri, bir numarası, bireysellik noktasında, ele alışı noktasında eserleri, konuları, hem de Servet-i Fünun'un kurulmasını sağlaması noktasında. Recaizade Mahmut Ekrem inanılmaz bir isim. Gerçekten orijinal özellikler taşıyor. Hadi devam edelim. Geldik sekizinci büyük isme, Muallim Naci'den bahsedeceğiz. Kendisi göz için kafiyeyi savunuyor. Sırf Recaizade'ye inat diye düşünmeyin tabii. Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiyeyi savunuyor. Yeni edebiyat savunucusu. Ya Muallim Naci de bakıyor lan eski edebiyatı savunan yok. Bu ne kardeşim diyor. Gidiyor eski edebiyatı savunmaya başlıyor ona karşılık. Zemzemeye demdeme değil mi? Zemzeme demdeme tartışması. Zemzeme Z harfinden aklınızda kalsın. Recaizade'nin zemzemesi dikkat. Demdeme ise Muallim Naci'nin eseri, karışıklık olmasın. Çok önemli bir ayrımdı bu. Çok güzel bir taktik. Cepte lütfen kalsın. Peki Muallim Naci eski edebiyatçı. E, Lügat-ı Naci ile tanıyoruz değil mi? Ömer'in çocukluğu. Aman dikkat, hepsi Muallim Naci'ye ait. E, bunun dışında Şerare var, Ateşpare var, Firuzan var, var da var. Sümbülesi var değil mi? Muallim Naci'yi biz bunlarla tanıyoruz. Muallim Naci eski edebiyatın en güçlü savunucularından. Doğal olarak Tanzimat ikide hem Recaizade var hem Muallim Naci var. İnanılmaz birbirlerine zıt isimler ve gerçekten de Recaizade Servet-i Fünun'u kurduktan sonra adeta, kurdurttuktan sonra adeta Muallim Naci'nin etkisini yavaş yavaş kırıldığını göreceğiz. Hadi devam edelim bakalım dokuzuncu büyük isim kimmiş? Geldik dokuzuncu isme. Tezatlar şairi, lirik şair, şair azam olarak bilinen bir isimden bahsediyoruz. İlk pastoral şiir Sahra'nın yazarı, kafiyesiz, uyaksız ilk şiir olan Validem'in yazarı, Makber'in yazarı, Ölü'nün, Hacde'nin, bunlar Odur'un. Eh, birçok eserin yazarı değil mi? Kendisi çok önemli bir tiyatrocu aslında. Abdülhamit Tarhan'dan bahsediyoruz. Tanzimat ikide Abdülhamit Tarhan tiyatro noktasında bir numaralı isimdir. Tiyatroları daha çok okunmak içindir. Okunmak için yazar. Teknik açıdan biraz kusurludur da ondan. Çok da oynanmaya müsait eserler yazmıyor tiyatro noktasında. Ama inanılmaz üretken. Yani aruzlu yazdığı tiyatrolar ayrı, heceli yazdığı tiyatrolar ayrı, hem aruz hem heceli yazdıkları ayrı, bambaşka. Ya mensur, manzum, mensur, manzum karışık falan. İnanılmaz bir isim Abdülhak Hamit Tarhan. Ama yine de ya Tayflar Geçidi mesela. Tayflar Geçidi, Geçidi cebinizde lütfen kalsın, konuşabilirsem, aktarabilirsem. Ama bence Abdülhak Hamit Tarhan'ın sorulma ihtimali tiyatro noktası biraz düşük. Yani içerik noktasında tiyatro soracak halleri yok. Bir tiyatronun içeriği sorulacaksa Namık Kemal'in tiyatrosunun içeriği sorulur. Rahat olun çünkü burada çok fazla eser var ve dili oldukça ağır Abdülhamit Tarhan'ın. Çok da bilinen eserler değil açıkçası tiyatroları, yani içerik noktasında. O yüzden Abdülhamit Tarhan sanki şiir noktasında belki karşımıza gelebilir. Ya bir yazar eser eşleştirmesinde belki elemeniz gerekebilir. Cepte kalsın. Devam edelim. Evet, geldik son isme, son isimlere diyelim artık. Sami Paşazade Sezai biliyoruz. Küçük Şeyler adlı eseriyle içerisinde Pandomima var, Hiç var değil mi? Önemli eserler var, hikayeler var. Bir taraftan da ilk köy romanı Karabibik'in yazarı Nabizade Nazım'ı da almış olalım arkadaşlar böylelikle. Kalan iki ismini de şöyle bir almış olduk. Şimdi Nabizade Nazım ve Sami Paşazade Sezai'nin sorulma ihtimalinin çok daha düşük olduğunu biliyoruz. Çünkü Tanzimat birde henüz böyle Ahmet Mithat'ın hakkı verilmedi tam olarak. Bir Namık Kemal'in hakkı verilmedi olası bir tiyatro sorusuyla. Yani Tanzimat ikide Recaizade biraz gündeme gelmeli, biraz daha o sorulmalı. Muallim Naci ufak ufak hissettirilmeli. Sami Paşazade Sezai küçük şeylerle sorulabilir zaten. Nabizade Nazım'a da yani Karabibik eklenmeli, bu bilinmeli yani daha doğrusu bu vurgulanmalı. Hadi Sami Paşazade Sezai biraz Sergüzeş'te falan da ilişkilendirilebilir ama sanmıyoruz, çok bilinen bir eser. Yani şair evlenmesiyle Şinasi'yi sorması gibi ya da Vatan Yahut Siliste'ye Namık Kemal'i sorması gibi olur. O kadar da değil diyeceğimiz eserlerinden bence bu bilgileri bilmeniz fazlaca yeterli olacak. Evet, on madde serisi bomba gibi devam ediyor. Yarın şöyle güzel bir soru çözümü yapalım. Bazı noktalara değinelim değil mi? Güzel olsun, ondan sonra pazar zaten. Pazar şöyle güzelce bir değerlendirmiş olun. Güzel bir tekrar yapın. Pazartesi itibariyle yoğun bir şekilde gidelim arkadaşlar. Aman dikkat. Hem edebiyat hem Türkçe hem L G S Türkçe hem de biliyorsunuz Hayalimiz Bu kanalında kamplarla devam ediyoruz. üç buçuk dört saat mahsur kaldığımız son videomuzu izlemeyi unutmayın. Hayalimiz Bu kanalına da abone olmayı unutmayın. E o zaman haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.